Bunu Lübnan'ın Türkiye'ye atfettiği önemin bir nişanesi olarak değerlendiriyorum. Biz de Türkiye ve Türk milleti olarak Lübnanlı kardeşlerimizle, Lübnan halkının tamamıyla işbirliğimizi, dayanışmamızı güçlendirmek istiyoruz. Görüşmelerimizde Türkiye-Lübnan ilişkilerini kapsamlı biçimde ele aldık. İşbirliği imkanlarının geliştirilmesi üzerinde durduk. Değerli dostumla Lübnan'a nasıl katkı sağlayabileceğimizi, hangi ilave adımları atabileceğimizi birlikte istişare ettik. Malumunuz Beyrut Limanı patlamasını izleyen ilk günlerde yardımcım ve Dışişleri Bakanımı Lübnan halkıyla olan dayanışmamızı göstermek amacıyla derhal Beyrut'a göndermiştim. Keza geçen Ağustos ayında Akkar'da yaşanan patlamanın ardından da ambulans uçaklarıyla Lübnanlı kardeşlerinin yardımına ilk koşan ülke Türkiye oldu. Bunu yaparken de Lübnan halkı arasında hiçbir ayrım gözetmedik. Değerli basın mensupları, Sayın Başbakan'la görüşmelerimizde dün olduğu gibi bugün ve yarın da Karagün dostu olarak Lübnan'ın yanında durmaya devam edeceğimizin altını özellikle çizdim. Lübnan hükümetinin reform çabalarına destek vermeye hazır olduğumuzu da vurguladım. Bu çerçevede kamu hizmetlerinin dijital dönüşümü noktasında tecrübe paylaşımına hazır olduğumuzu belirttim. Salgın şartlarına rağmen ticaret hacmimiz hamdolsun geçtiğimiz yıl yaklaşık yüzde seksen artışla bir virgül sekiz milyar dolar düzeyine ulaştı. Tabii biz bunu yeterli bulmuyoruz. Bu rakamı daha yukarılara taşımak amacıyla atabileceğimiz adımları ele aldık. iki bin on yılında imzaladığımız serbest ticaret anlaşmasının bir an evvel yürürlüğe girmesine bu bakımdan büyük önem atfediyorum. Ayrıca Karma Ekonomik Komisyon toplantımızı da en kısa sürede düzenlemek noktasında mutabık kaldık. Türk ürünlerinin fiyat, kalite, nakliye maliyeti gibi birçok açıdan Lübnan pazarı için uygun ve cazip olduğuna inanıyorum. Biz de Lübnan'dan ithal ettiğimiz ürünleri bu kapsamda çeşitlendirmeyi arzu ediyoruz. Firmalarımızın Beyrut Limanı'nın yeniden inşası dahil önemli altyapı projelerini üstlenmeye hazır olduğunu ifade ettim. TİKA, Sayda'daki Türk Hastanesi dahil iki bin ondan beri Lübnan'da toplam bütçesi otuz dört milyon doları aşan yüz kırktan fazla proje icra etti.
TİKA'nın yanı sıra Türk Kızılay, diğer kurum, kuruluş ve sivil toplum örgütlerimizle birlikte Lübnan'a yönelik insani ve teknik yardımlarımızı önümüzdeki dönemde de artırarak sürdürmekte kararlıyız. Lübnan'ın güvenlik ve istikrarına verdiğimiz önem doğrultusunda Birleşmiş Milletler Geçici Görev Gücü UNIFIL'e katkımızı devam ettireceğiz. Turizm alanında daha fazla işbirliğine açığız. Türk Hava Yolları Lübnan'a daha fazla turist gelmesini teşvik amacıyla bir Aralık yirmi sekiz Şubat dönemi için Beyrut varışlı tüm uçuşlarında yüzde yirmi indirim yaptı. Mayıs ayına kadar sürecek benzer bir kampanya üzerinde de Türk Hava Yolları ayrıca çalışıyor. Eğitim alanında da dayanışmamızı sürdürüyoruz. Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki üniversitelerde halen iki bine yakın Lübnanlı eğitim görüyor. Yalnızca geçtiğimiz sene otuz dört Lübnanlı öğrenci Türkiye burslarından faydalandı. Bu sayının daha da artırılması için işbirliğine hazırız. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken görüşmelerimizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Değerli kardeşim Sayın Mikati'ye ve heyetine ziyaretleri için bir kez daha teşekkür ediyorum. Please.
شكرا فخامة الرئيس. فخامة الرئيس، تشرفت بزيارة فخامتكم اليوم مع وفد وزاري لبناني، حيث بحثنا في العمق في العلاقات بين بلدينا التي اكتسبت في السنوات الأخيرة دفعا قويا وفعالا في مجالاتها السياسية والاقتصادية والسياحية والثقافية على أسس التعاون والتفاهم المشترك في قضايا البلدين.
Sayın Cumhurbaşkanı, zat-ı halinizi ziyaret etmekten şeref duydum. Beraberimde bakanlarla beraber tabii iki ülke arasındaki derin ilişkilerini ele aldık ve son dönemde bu ilişkiler güçlü bir şekilde siyasi, ekonomik, e, turizm, kültürel alanlarda işbirliği ve anlayış kapsamında daha ileriye e, götürecek bir ufuk mevcuttur.
من خلال معرفتي الطويلة والوثيقة معكم يا فخامة الرئيس، أعلم مدى متابعتكم للشأن اللبناني وحرصكم على توطيد العلاقات مع مختلف الفئات اللبنانية والقيام بأي مسعى لمساعدة لبنان وأيضا دعمه في كل المحافل.
Tabii ki e, sıkı e, marifetimle sizi bildiğimden dolayı geçmişten bu yana tabii ki Lübnan'a ne kadar önem atfettiğinizi ve ilişkileri nedenle güçlendirme yönündeki arzunuzu bilmekteyim. Ve bu kapsamda Lübnan'a yardım sunmak ve bütün alanlarda ve platformlarda yardım sunmak için ne tür çaba içerisinde olduğunuzu biliyoruz.
وهذا الأمر بما يتعلق بدعم لبنان كنت دائما تلبوا النداء لأي أزمة يمر بها لبنان، وأثبتت كل المرات التي مررنا بها وكل الأزمات اللي مررنا بها أنكم حقا كنتم إلى جانبنا.
Her zaman Lübnan'ın içinden geçtiği kriz konusunda nasıl çağrılarda bulunduğunuzu ve nasıl destek eli uzattığınızı biliyoruz. Ve her zaman yanımızda yer aldınız.
تحدثت أيضا مع فخامته عن العلاقات اللبنانية التركية والهم المشترك في موضوع النازحين السوريين وما نتخذه من إجراءات لإغاثتهم وضرورة تضافر كل الجهود لعودتهم إلى بلادهم في أسرع وقت.
Görüşmelerimizde tabii zat hallerinizle Lübnan-Türkiye ilişkilerinden bahsettik. Suriyeli sığınmacılar ve onlara yardım eli sunmak ve onların tekrar ülkelerine ivedilikle, süratle geri dönmeleri konusunu ele aldık tabii ki ve Sayın Cumhurbaşkanı her zaman Lübnan'a destek sundunuz ve aramızda ortak bir irade söz konusudur.
ثمنت مواقف فخامة الرئيس الداعمة للبنان، وأيضا الإرادة المشتركة بيننا للتشدد على إرساء أفضل الروابط بين بلدينا، وهذه العلاقات ستبقى بإذن الله متينة وقوية على كل الصعد أيضا السياسية والاقتصادية والسياحية وفي أي قطاع آخر.
Daha güçlü bağlar oluşturmaktan hareketle bu ilişkilerimiz inşallah güçlü ve sağlam temeller üzerinden hareketle devam edecek. Siyasi, ekonomik, turizm ve bütün alanlarda güçlü adımlar atacağız.
ونحن نلاحظ وأنا المستخصين في هذا الإطار أن العلاقات التجارية بين بلدينا في ازدياد.
Bizler ve ben şahsen bu çerçevede bakıyorum ki ticari işbirliğimiz artmaktadır.
لقد اتفقنا خلال الاجتماع على سلسلة من الإجراءات المشتركة لتفعيل التعاون الثنائي، ولمسنا الدعم الكامل للبنان.
Görüşmelerimizde bir takım ortak çalışmalar, ikili işbirliği konusunu ele aldık ve bunların e, faaliyete geçirilmesi ve Lübnan destek konusunda e, zatenleriniz her zaman zihnimizde.
فخامتكم، أول ما يتبادر إلى ذهننا ونحن نزور تركيا هو الانفتاح والاعتدال اللذين تتميز بهما،
Biz Türkiye'yi ziyaret ettiğimiz zaman her zaman Türkiye bir açılım içerisinde ve itidalli bir ülkedir ve bu ülkede bir bir modernlik söz konusu.
والحداثة التي عملتم أنتم شخصيا على إرسائها، ما أكسب تركيا موقعا مميزا بين الغرب والشرق، وجعل منها نقطة استراتيجية أساسية عملت تركيا على تنميتها على مدى عقود، ما مكنها من الوصول إلى الريادة التي نشهدها.
Zat haliniz siz bunları kök saldınız ve Türkiye'nin batı ile doğu arasında bir köklü, güçlü bir köprü olmasını sağladınız. Temel bir stratejik bir ülke olarak tabii ki Türkiye onlarca yıl kalkınmasını sağladınız ve sizin öncülüğünüzde biz bunu görüyoruz.
مجددا فخامة الرئيس، ولا أقول في النهاية لأنها حتما لن تنتهي العلاقات بيننا، باسمي وباسم الوزراء أشكركم وأشكر معالي الوزراء على حضورهم وعلى تجاوبهم معنا في هذا اليوم، وشكرا لكم.
Bir kez daha Sayın Cumhurbaşkanı'nda tabii nihayetinde tabii ilişkilerimiz bitmeyecektir. Ben hep devam edecektir. Kendi adıma ve bakanlarım adıma e, misafirperverliğiniz için ve bizi misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Şükran.